Bu kamerayı icat eden kör bir adam olabilir mi? Kainatın yıldızlarını dolaşırken bir gezegende kamera görsek vay be ne kadar tesadüfe bak. Katrilyonlarca yıldızın içinde de bir kamera gerçekleşmiş der miyiz yani? Kameranın içinde ince kenarlı mercek, kapalı karanlık oda, arka tarafında film tabakasının ya da görüntünün alındığı yer mercek numarasının odak noktasına göre görüntü ışığının merkezden sonra kırılıp netleştiği yerdir. Yani aradaki mesafe mesela merceğin benimle olan mesafesiyle mercekten sonraki mesafede bir oran vardır. Bu oran korunduğunda ancak görüntü net olarak alınabiliyor. Sonra ışık fazlalaştığında ön tarafında açılır kapanır perde vardır ki görüntü bulanmasın, sisleşmesin diye. Bu kamerada olduğu gibi insan gözünde de var. Işık fazla geldi de sisleşme olmasın diye insan gözünde açılır kapanır perde vardır. İçerisi karanlık odadır. Öndeki merceğin numarasına göre arkada görüntünün netleştiği mesafe ona göre ayarlanmıştır. İçeri karanlık oda. Peki fotoğraf makinesinin kameranın yapılabilmesi için ışığı bilmek gerekiyor da gözün yapılması için nasıl sesi ışığı bilmek gerekmiyor? Bu ateizm nasıl bir şeydir? Açıklamak isteyen var mı?